İçinde olsan da diyor, gün gelecek diyor, insanların bakışları diyor seni diyor iğneleyecek her gün diyor.
Rahatsız edecek.
Evet, dışarıda, evet.
Bir müddet sonra ayrılmak isteyeceksin belki.
Yani sonu bu diyor. Ve sonunu en başından beri söylüyor. Bunu belki komik bir mizahi bir şekilde söylüyor ama başından beri aslında Carter farkında olayın.
Evet. Fazla söz etmeyelim sonuna doğru. Çünkü izleyicilerimiz merak edip gelecekler büyük ihtimalle. Güzel, keyifli bir oyun.
Evet.
Komedi olması çok güzel. Mesajları, bakış açısı. Evet, merakla bekliyoruz. Biraz sonra izleyeceğiz sevgili izleyiciler. Çok teşekkür ediyorum Serkan Bey.
Ben teşekkür ederim. Fotoğrafı var mı fotoğrafı? Helal. Helal. Onun fotoğrafını merak ediyorum. Bir kere bakabilir miyim?
Bakamazsın.
Lütfen.
Tabii ki bakamazsın.
Ya niye ya?
Tabii ki bakamazsın. Niye göstereyim sana?
Ya arkadaşım değil misin?
Seninle niye arkadaş olduğumu gerçekten bilmiyorum ya.
Çünkü sen de aynen benim gibisin ve Evet öyle.
Hayır değil. Hayır değil.
Evet öyle.
Hayır değil.
Yani benim baktığım kıçlara bakıyorsun. Bütün o kızlarla çıkıyorsun. Bütün o ilişkilerin nasıl bitiyor? Aynen benimkiler nasıl bitiyorsa öyle.
Hiç de öyle bitmiyor. Benimkiler güzel bitiyor. Jenny biraz deli olduğu için onu düzgün bir şekilde bitiremedik. Tamam.
İyi de yani Jenny'den bahsetmiyorum ya. Herkes böyle. Yani biz erkekler tamam iyilik yapmaya gelmedik bu dünyaya ama düdük bilerek olmadı.